Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bu, bu, bu yazmayı unutmayın. Şimdi size geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevdan oyuncusu hala da gün harika fotoğraflarını sizler için videomda, düzenledim. Umarım onun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Ve iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> <laughs>